Kolay Dersliğe hoş geldiniz arkadaşlar. Bu videomuzda food and drinks yani yiyecek ve içecekler konusunu öğreneceğiz. Hadi başlayalım. Sandwich, sandviç, cupcake, ufak kekler anlamına geliyor ama aslında şu cup fincan anlamında. Yani fincan boyutundaki kek gibi bir anlamı var. Türkçe'de hatta cupcake bile diyorlar direkt. Chicken, tavuk. Soup, çorba. Pasta, makarna. Salad, salata. Olive, zeytin. Bread, ekmek. Cheese, peynir. Cereal, mısır gevreği. Honey, bal. Banana, muz. Ice cream, dondurma. Orange juice, portakal suyu. Marmalade, marmelat. Söyleyemedim arkadaşlar, marmelat. Tea, çay. Milk, süt. Egg, yumurta. Devam edelim. Şimdi birine bir şey ister misin? Nasıl sorabiliriz? E, yeni bir soru kalıbımız var. Would you like ile başlıyoruz. Would you like a banana? Bir muz ister misin? Would you like a sandwich? Bir sandviç ister misin? Would you like some orange juice? Some biraz anlamına geliyor. Orange juice neydi? Portakal suyu. Biraz portakal suyu ister misin? Would you like some soup? Biraz çorba ister misin? Devam edelim bakalım. Açabildik mi? Ah, açamadım arkadaşlar. Oldu. Would you like some tea? Biraz çay ister misin? Nasıl cevap verebiliriz? Eğer istiyorsak yes please. Evet lütfen. Ya da mesela would you like some bread? Biraz ekmek ister misin? Bread neydi? Ekmek demekti. İstemiyorsak no, thanks. Hayır, teşekkürler diye de cevap verebiliriz. Devam edelim bakalım. Nasıl sorabiliriz başka? Mesela would you like a sandwich? Bir sandviç ister misin? Ya da do you want a sandwich? Want neydi? İstemek demek yine. Bir sandviç ister misin? Hatta bunu daha da kısaltıp do you want a sandwich yerine direkt want, want a sandwich, bir sandviç ister misin diye de sorabiliyoruz. Ya da what about a sandwich? Bir sandviçe ne dersin? Tamam mı? Bu dört soru tipini de kullanabilirsiniz. Görürseniz şaşırmayın. Devam edelim. Nasıl cevaplar verebiliriz? Peki mesela bize biri sordu. Dedi ki what about a banana? Bir muza ne dersin? İstemiyorsak no thanks. Hayır, teşekkürler. Belki sonra yerim diye düşünüyorsanız, bütün kapıları kapatmıyorsak ne yapabiliriz? Maybe later. Belki sonra. Later sonra demek. Maybe belki. I'm full. Ben tokum. Ya da yes please. Evet lütfen. I'm hungry. Ben açım. Hungry aç demek.
Peki, are you hungry? Sen aç mısın? Tamam mı? Bunu şöyle bir minik pencerede bir açıklamak istiyorum. You are hungry. Ne demek? Sen açsın. You are hungry. Sen açsın. Peki şu are'ı başa alırsak ne olmuş oldu? Are you hungry? Sen aç mısın? Sen aç mısın? Soruya dönüştü. Tamam mı? Soru yapmak için bu are'ı başa alabiliyoruz. Anlaştık mı? Bakalım, galiba alttaki kağıdımızı da biraz boyamışız. Evet. Olsun. Peki. Are you hungry? Sen aç mısın? Would you like a sandwich? Bir sandviç ister misin? No thanks. Hayır, teşekkürler. I'm full. Ben tokum. But I feel thirsty. Thirsty susuz demek. Feel neydi? Hissetmek. Yani ne diyor? But, fakat ben susuz hissediyorum. I want some water please. Want neydi? İstemek. Some water biraz su. Yani diyor ki ben biraz su istiyorum lütfen. Devam edelim. Want a banana? Bir muz ister misin? Bu sorunun uzun hali neydi? Do you want a banana? Ama bunu da kullanabiliyorduk, değil mi? Want a banana? Bir muz ister misin? No, thanks. Hayır, teşekkürler. I'm full. Ben tokum. Artık bunu ezberlediniz herhalde. Do you want some milk? Biraz süt ister misin? Yes, please. Evet, lütfen. I'm thirsty. Ben susuzum. Susamış, süt istiyor. Peki devam edelim. Bu da son sayfamız arkadaşlar. Yummy, nefis. Here is my breakfast. Breakfast neydi? Kahvaltı. Diyor ki nefis, işte benim kahvaltım. I like cupcakes. Ben cupcake'leri çok severim. Daha doğrusu severim. I like cupcakes. Ben cupcake'leri severim. Want a cupcake? Bir cupcake ister misin? No thanks. Hayır, teşekkürler. I don't like cupcakes. Don't like neydi? Sevmemek. Ben cupcake'leri sevmem. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Başka bir videoda yine görüşmek üzere. Hoşça kalın.